Biz Türkler ticari zekasıyla övünen bir milletiz. En olmayacak şeyden ticari bir kar çıkartır, on dakikada şirket kurar ve milyoner oluruz. Ay şaka yapmıyorum. İnternet bununla ilgili o kadar çok hikayelerle dolu ki, yani araştırdığınız zaman on dakikada nasıl zengin olunur, on dakikada nasıl para kazanılır, çok fazla hikaye var. O yüzden e, bu cümleye çok şaşırmamak gerekiyor. Ben de o yüzden bu cümleye referans alarak söylüyorum bunu. Gerçekten ticaret yapmayı bilmeyenler, yanlış ticari hamle yapanlar, sadece sanal ticaret değil, gerçek ticarette de bu geçerli. İnsanlar yanlış yapa yapa, hata yapa yapa her ne kadar bu işleri öğreniyor olsa da, ticareti öğreniyor olsa da ne yazık ki bile bile lades yiyen o kadar çok fazla insan var ki. Peki biz Türkler, sadece Türk de değil, biz insanlar gerçekten ticaretin ne olduğunu biliyor muyuz? Aslında daha da eskilere dayanıyor olsa bile ticaret kavramının ilk çıktığı yedinci yüzyıla şöyle bir geri gittiğinizi düşünün. Ve yedinci yüzyılda küçük bir eviniz var, küçük eski bir eviniz var ve bu evinizde koyun yünleriyle iplik üretiyorsunuz. Bunu hayal edin. Gayet butik bir işiniz var. Amacınız o koyun yünlerini ipliğe çevirip satmak. Hemen yan komşunuz var. Yan komşunuz da yine geniş bir bahçesi var ve o geniş bahçesinde tohumlar ekiyor, meyve sebze üretiyor. Doğa her zaman biz insanlara ihtiyacından her zaman fazlasını vaat etmiştir ve her zaman ihtiyacından daha fazlasını vermiştir. İşte ticaretin ilk doğuşu da bu vaat karşısında ortaya çıkmıştır. Yani takas ile. Lojistik ise bilinen en ilkel haliyle yerine getirilmiş ve karşılıklı takas edilen ürünler birlikte tüketilerek müşteri memnuniyeti de yerine getirilmiştir. Ticarette etik değerlerin korunması, karşılıklı memnuniyet gibi sürdürülebilir faaliyetler her ne kadar ilkel bir biçimde yapılıyor olsa da oldukça önemlidir bu yıllarda. Etik değerler ticarette her zaman önemlidir. Zeki olan, dürüst olan, girişimci olan tüccar her zaman daha fazla kar etmiş, her zaman daha sevilmiş ve her zaman daha fazla kazanmıştır. Ve en sonunda ekonomik değer taşıyan bu nesneler sürekli yer değiştiriyor ve paranın da kullanılmasıyla birlikte dünya sonsuza dek bu değişimin başlangıcına tanıklık ediyor. Ve ilk yapılan dış ticaret İpek Yolu sayesinde yapıldı. Hindistan, Pers İmparatorluğu ve Roma üzerinden geçen bu İpek Yolu bilinen ilk dış ticaret hamlesiydi ve bu hamle sayesinde bugünkü günümüzdeki modern ticaret yapılabilir hale gelmiş oldu. Ve işte bu gelişimler sayesinde ticaretin temelleri atılmış oldu ve günümüze kadar bu ticaret gelişe gelişe gelmiş oldu. Şimdi gelelim günümüze. Günümüzde biliyorsunuz e-ticaret, elektronik ticaret en büyük ticaret kavramı. Hatta şu an pandemiden sonra normal gerçek ticaretin, fiziki ticaretin dahi önüne geçmiş durumda.
Peki günümüzde ilk yapılan e-ticaretin ne olduğunu biliyor musunuz? Bilinen ilk elektronik ticaretin bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Stanford ve M I T öğrencileri tarafından yasa dışı bir şekilde uyuşturucu alışverişi amacıyla kullanıldığını biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Biraz araştırdım. Ama tabii ki bu alışveriş online bir ticaret değil, sadece iletişim kurma amacıyla yapılan ilk elektronik bir ticaret yöntemiydi. Tabii ki bu işlem online bir ticaretten öte tamamen iletişim amacıyla kurulmuş, alışveriş amaçlı iletişim amacıyla kurulmuş bir ticaret yöntemiydi ve yasa dışı bir yöntemdi. Sonrasında kredi kartıyla yapılan ilk elektronik ticaret ise bin dokuz yüz doksan dört yılında Netmarket üzerinden yapılan Sting'in bir albüm satışıydı. Daha sonrasında yine bin dokuz yüz doksan dört yılının Ağustos ayında Pizza Hut kendi internet sitesi üzerinden pizza satışı yaptı. Bilinen elektronik ticaretler, kredi kartıyla yapılan ilk ticaretler bunlardan ibaretti. Ve gelelim kendi ülkemize. Türkiye'de ise ilk e-ticaret bin dokuz yüz doksan sekiz yılında açılan Hepsiburada nokta com internet sitesi üzerinden yapıldı. Ve Hepsiburada nokta com, belki bilenleriniz bilir, gerçi biraz yaşımız ortaya çıkacak ama I C Q üzerinden müşteri hizmetleri veren, yani I C Q bir sohbet yazılımıydı o dönemlerde, I C Q üzerinden hizmet veren bir e-ticaret sitesiydi ve Türkiye'nin ilk e-ticaret sitesi olma unvanına sahiptir Hepsiburada nokta com. Sizin de bu şekilde hikayesini merak ettiğiniz kişi ya da olaylar varsa bu videonun altına mutlaka yorum olarak yazmayı unutmayın. Ben de sizin için bunları çalışır ve anlatırım. Dünyada ve Türkiye'de ticaret yapan her işletmenin e-ticarete girmeye başlamasıyla da pazar yeri kavramı ortaya çıkmış oldu. İpek yolu, baharat yolu, tuz yolu ve kral yolu, şimdi de e-ticaret yolu. Dolayısıyla tarih boyu ticaret için her zaman bir yol vardı ve şimdi de bizim yolumuz e-ticaret yolu. Atalarımız bize geçmişten bugüne kadar açtıkları yolda, açtıkları ticaret yolunda birçok fikir ve birçok farklı, e, ticaret metodunu bize öğretti ve biz de gelecek nesillere kendi yolumuzda, kendi e-ticaret yolumuzda onlara en iyi bilgiyi en iyi şekilde vermek için sürekli çalışacağız ve sürekli bu yolu geliştireceğiz. Biz bu yolu geliştirmek için her zaman daha çok çalışacağız. Her zaman gelecek nesillere atalarımızın bize açmış olduğu ticaret yollarında olduğu gibi biz de e-ticaret yolunda her zaman daha iyisini yapmaya çalışacağız.